Merhaba arkadaşlar, ben Sibel Hoca. Bir önceki videomuzda MATLAB G U I'ye bir giriş yapmıştık. Edit, buton, push buton ve static text nesnelerini incelemiştik. Bugün de diğer nesnelerimiz olan Toogle Button ve Axes nesnesine bakacağız. Önce bir G U I arayüzümüzü açıyoruz. G U I neydi? Grafiksel kullanıcı arayüzüydü. Görsel programlar oluşturmak için MATLAB'da kullandığımız bir arayüz. Normalde bunların isimleri gelmiyor demiştik. File'dan, Preferences'tan, G U I'den şurada Show Names yazan kısmı işaretlediğimiz takdirde e, nesnelerimizin isimlerini görecektik. Şimdi Toogle Button nesnemiz var. E, Toogle Button nesnemiz nedir? Toogle Button nesnemiz e, iki durumlu buton nesnesidir. Push buton tıkladığımızda olayı gerçekleştiriyordu. Bu bastığımızda ve bıraktığımızda iki farklı olay gerçekleştirilir. Basılıyken value özelliği bir değerini, bıraktığımızda da value özelliği sıfır değerini alır. Yani bastığımızda bir işlem ya da bıraktığımızda başka bir işlem yapmasını istiyorsak bu toggle buton nesnesini kullanabiliriz. Şimdi sizinle birlikte toggle butonla ilgili bir uygulama yapalım. Ee, arayüzümüze nesnemizi sürükleyip bırakıyoruz. Şöyle. Ee, bu nesnemizin e, bir tane de static text yerleştirelim. Durumunu görmek için. Evet, şöyle nesnelerimi seçtim. Özelliklerini çift tıklayarak şu property penceresine getirebiliyoruz. Property penceresi özellik penceresi. Sağ tıklayıp da getirebiliriz. Ee, font size'larını yükseltelim. Font weight'lerini de bold yapalım. Şöyle iki tane nesnemiz oldu. Şimdi bu nesnemizin value özelliğini kullanarak örneğin şu static text'imizin arka plan rengini e, değiştirelim ya da e, ya da buranın arka planını, yani figür penceresinin arka planını değiştirebiliriz. Kod yazmak için sağ tıklayıp callback'ine geliyoruz. Önce bir uygulamamızı kaydedelim. Kod yazacağımız penceremiz açıldı. Şurası bizim açıklama satırımızdı. Şu açıklama satırlarını şöyle kaldırıyoruz. Nereye kod yazacağız? Toggle butonumuzun callback'ine kodlarımızı yazacağız. Öncelikle buradaki az önce dediğim gibi buradaki value özelliği bir ise basılı, sıfır ise basılı değil demektir. Öncelikle biz bu nesnemizin value özelliğini öğrenelim. Yani durum eşittir get nesnemizin adını yazıyoruz. İsmini değiştirmemiştik.
Value özelliğini alalım. Diyoruz ki eğer if bu nesnemizin durum değeri bire eşitse basılı demektir. Aşağıya koyduğumuz text'ini text bir nesnesinin string özelliğini değiştirelim. Ne diyelim? Basıldı diyelim. İstersek arka plan rengini de değiştirebiliriz. Set handles text bir nesnemizin arka plan rengini değiştirmek istiyorsak hangi özelliği? Background color özelliğini kullanacağız. Background color özelliğini değiştiriyorum. Kırmızı olsun. Basınca ve bırakınca. Else değilse bırakılmış demektir. Set şöyle set handles text bir nesnesinin üzerindeki yazıyı değiştirmek için kullandığımız string özelliği ne diyelim? Basılıydı, bırakıldı diyelim. Ve arka planını değiştirmek için de background color örneğin blue olsun. Mavi renk olsun. End ile kapattık. Şöyle artık arayüzümüzü hazırladık. İçerisine de kodumuzu yazdık. Şöyle şuradan bir çalıştıralım. Bakın nesnemize tıkladığımız zaman basıldı, bırakıldı, basıldı, bırakıldı diye e, iki yön, iki aşamalı, iki yönlü bir buton oluşturmuş olduk. Yani farklı uygulamalarda farklı işlemler için bu nesnemizi kullanabiliriz. Bu nesneyle ilgili yapabileceğimiz örneğimiz bu şekilde. Value özelliğini unutmuyoruz. Value özelliği nesnenin durumunu bize bildiriyor. Bir iken basılı, bıraktığımızda sıfır değerini almış oluyor. Şöyle de kodumuz şu şekilde. Şimdi yeni bir örnek yapalım. Yeni bir nesnemize geçelim. Şöyle Kapatalım uygulamalarımızı. Tekrar yeniden G U I ekranına girelim. Şimdi bizim bir diğer nesnemiz de arkadaşlar Axes nesnesi. Şu bizim Axes nesnemiz. Axes, Axes nesnesi grafik, resim gibi e, şeyleri görüntülemek için kullanılan ve üzerinde birçok görsel efektin oluşturabileceği bir nesnedir. Yani çizdiğimiz grafikleri ya da göstermek istediğimiz bir resim varsa Axes nesnesini kullanarak bu grafikleri ya da resimleri ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Eğer bu nesne yoksa direkt şu G U I arayüzüne e, çizer. Şöyle biz nesnemizi ekledik. Mesela bir tane de buton yerleştirelim. Hoppa, şöyle alacağım bunu. Şöyle. Neyin grafiğini çizmek istiyorum. Şöyle arka planımızı değiştirelim arkadaşlar. Daha iyi görün. Şimdi buraya neyin grafiğini, örneğin sinüsün grafiğini bize çizdirmek istiyorum. Buna tıklayınca burada e, sinüsün grafiğini çizsin. Şöyle oluşturdum. Sinüs grafiğini çizmek istiyorum. Öncelikle koduma geliyorum. View'den callback dedim. Önce bir kaydedecek. Tamam. Bana kodumu yazacağım yeri açtı. Şuraya oluşturacağım. Neyi oluşturacağım? Şöyle açıklamada yazabilirsiniz isterseniz. Neyin grafiği? Sin grafiğini oluşturacağız. Öncelikle grafiklerde hatırlarsanız bir aralık veriyorduk. X aralığımız ne olsun? X'in değerine göre örneğin eksi ondan sıfır nokta birer adımlarla artı ona kadar devam etsin. Plot. Y'yi tanımlayalım. Y eşittir. Neyin grafiğini istiyoruz? Sinüsün grafiğini istiyoruz. Plot. Plot x bir y bir diye devam ediyordu. X virgül y. İsterseniz grafiğin e, biçimlendirebiliriz de. Şöyle bir bakalım grafiğimiz nasıl gözüküyor diye. Şöyle bir çalıştırıyorum. Sin grafiği dediğimde bana neyi? Sinüsün grafiğini oluşturmuş oldu. Şu, şu arada tıklattığımız zaman sinüsün grafiği nereden? Eksi on ile artı on arasında oluşturmuş olduk. Bir title ekleyelim. Title başlık demekti. Sin grafiği. Şöyle çalıştıralım.
Şöyle çalıştırdığımızda sinüs grafiğini görmüş olduk. Ee, bu grafiği özelleştirebiliyorduk da. Bizim format karakterlerimiz vardı grafik çiziminde. Ee, neydi? Grafiğin çizgi rengini değiştirebiliyorduk. X'lerle Y'lerin kesişim noktalarını işaretleyebiliyorduk. Ya da e, çizgi biçimini değiştirebiliyorduk. Şöyle çalıştırırsak da şöyle grafiğimizi farklı renklerde oluşturmuş olduk. Axes nesnesi e, grafik, resim gibi e, şeylerin, e, uygulamaların göstermek için kullandığımız bir nesnemiz. Bu nesneme şimdi arayüzümüzü değiştirelim. Mesela buna tıklayınca da bize çoğaltalım. Mesela sinüsün değil de kosinüsün hangi, ne özelliğini değiştiriyordum? Şöyle bu sefer de kosinüsün grafiğini çizsin istiyorum. Sağ tıkladım. View'den callback dedim. Bana kosinüsün grafiğini çizdireceğim. Kodunu yazacağım yeri açmış oldu. Şöyle açıklama yazalım gene buraya da. Burası kos grafiği oluşturmak için kullanıyoruz. Kodumuz aynı. Sadece e, grafiğimizin şeyi, e, grafik seçeneğimiz farklı. Aynı, hatta aynı kodu alıyorum. Buraya sinüsün grafiğini istemiyorum da kosinüsün grafiğini istiyorum. Rengi mavi olsun. X'lerle Y'lerin kesişim noktalarını böyle yapsın istedim. Title'da da cos grafiği yazsın. Evet, şöyle şuradan da çalıştırabiliriz. Sinüsün grafiği, kosinüsün grafiği şeklinde dinamik bir yapı oluşturmuş olduk. Bir tane daha seçenek ekliyorum arkadaşlar. Ee, bir tane daha buton koyalım. Şöyle butonumuzu yerleştirdik. Buna tıkladığım zaman da grafiği temizlesin. Şöyle şurayı değiştiriyorum. Grafiği temizle dedim. Türkçe karakterler. Grafiği temizle dedim. Evet. Şimdi bunun e, kodunu oluşturalım. Sağ tıklıyorum. Buna tıkladığım zaman e, bana şöyle boş bir e, alan haline getirsin istiyorum. Grafiği temizle koduna geldim. View'den callback'ine geldim. Hatta bütün kodlarımızı aynı yerde, aynı ekranda görelim.
Buna tıklayınca grafiğimizi temizlesin istiyorum. Şöyle kendim için açıklama yapıyorum. Grafiği temizle. Şuraya artık kodumu yazabilirim. Grafiği temizlemek için kullanacağımız özel bir komutumuz var. Clear dedik. Nerenin, hangi nesnedeki grafiği temizlemek istiyorum? Benim Axes nesnesi birdeki grafiğin içini boşaltsın. Yani reset etsin dediğimde grafiği, içindeki grafiği boşaltacaktır. Şöyle bir kod yazdık arkadaşlar. Ve gene bir uygulamamızı çalıştıralım. Çalıştırdık. Sinüsün grafiğini gördük. Kosinüsün grafiğini gördük. Ve grafiği temizle dediğimizde bize boş bir ekran oluşturmuş oldu. Axes nesnesini de bu şekilde kullanıyoruz. Bununla ilgili örnekleri çoğaltabiliriz. Evet. Şimdi yeni bir örnek yapalım. Ee, örneğimizde şöyle y eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde bir fonksiyonun grafiğini çizdirelim. Yani a'yı, b'yi, c'yi kullanıcıdan alsın. Biz grafiği çiz dediğimizde e, girdiğimiz katsayılara göre e, bir grafik oluştursun. Bununla ilgili bir uygulama yapalım. Gene biz neyi kullanacağız burada? Axes nesnesini kullanacağız. Evet. Şimdi e, bir e, kullanıcıdan değerleri almak istiyorum. Ders birde biz bunlardan bahsetmiştik. Edit nesnesinin ne işe yaradığını. Edit nesnesi kullanıcıdan değerler almak için kullanacağımız bir nesnemizdi. Biz buradan A'yı, B'yi, C'yi alacağız. İçerisinde boşaltalım. Bu bizim edit bir nesnesi. Nesnelerin isimlerine tag komutundan erişiyorduk. Evet, bu edit nesnesi şöyle arka planla değiştireceğim. Hızlı biçimde değiştirelim. Evet, bu bizim edit bir nesnemiz. Bunu çoğaltalım. A için, B için ve C için. A x kare artı B x artı C. Şimdi grafiğin nerede gözükmesini istiyorum? Bir Axes nesnesinin üzerinde gözükmesini istiyorum. Axes nesnemi yerleştirdim. Ee, ben tıklayınca bu grafik burada oluşacak. Ee, bir tane e, buton yerleştiriyorum. Bu butonumun adı grafik çiz olsun. Diğeri de bundan bir tane daha yapalım. Bu da grafik sil olsun. Grafik temizle olsun ya da grafik sil olsun. Evet. Nesnelerimizi oluşturduk.
Evet, iki tane butonum var. Ee, şurada ne gireceğimi kullanıcıyı bilgilendirmek istiyorum. Bir etiketleme yapabiliriz. Etiketleme yapmak için de statik textleri e, yerleştirebilirim. Statik textimizde hangi değeri? A'yı giriyorum. A x kare artı B x artı C gibi e, bir ifadedeki katsayıları kullanıcıdan alacak. Bakın statik text'e yerleştirdim. Statik text'ler durağan textlerde işte işlem sonuçlarını görüntüleyebilirsiniz. Ya da şöyle etiketler yerleştirebilirsiniz. Şöyle bunları çoğaltalım. A'yı kullanıcıdan buradan B'yi girecek. Ve şuradan da C'yi girelim. Evet. A'yı, B'yi, C'yi alacak. Aldığı A, B, C'ye göre Y eşittir A X kare artı B X artı C şeklinde verilen bir katsayıları verilen bir denklemin grafiğini bize çizecek. Şimdi burada A, B, C değerlerini aldık. Hangi nesnelerde bunlar? Bizim edit nesnemizdi. Bu edit bir. Şuradan isimlerini görebiliyoruz. Ee, edit iki nesnesi, edit üç nesnesi. Bu nesnelerden alacağız ve grafiği burada görüntüleyeceğiz. Öncelikle bu butona tıkladığım zaman grafiği çizmesini istiyorum. Sağ tıkladım, View'den callback dedim. Beni kodu yazacağım yere getirdi. Buraya ben grafiğimi çizmek için kodumu yazacağım arkadaşlar. Şöyle şuraya gelelim. Neydi? Grafik çiz. Şimdi A'yı B'yi bilmiyoruz. A eşittir get ne alacağız? Handles. Ee, hangi nesnemizin üzerindeydi? Edit birin string'i bize hangi değeri veriyor gösterecekti. Ancak bunu matematiksel işlemlerde kullanacağım için A'yı B'yi e, önlerine string ifadeleri sayısal ifadelere dönüştürmek için str to double ifadesini yazıyorum. Şöyle. Aynısını diğer nesneler için de yapacağım. Bu nedir? Benim B değerim nereden alacak? iki. İkinci editte C değerimi nereden alacak? Üçüncü editte alacak.
Evet, kendim gene bir x aralığı tanımlıyorum. Kullanıcıya da sor-, sorabilirdik bu x aralığını. Eksi ondan başlasın. sıfır nokta birer adımlarla artı ona kadar gitsin. E, y'yi tanımlıyorum. Y eşittir ax kare demiştik. Ax kare artı bx artı c. Ama, e, x neydi? Bir, e, tek boyutlu vektör. Tek boyutlu vektörlerin, e, karesini, e, küpünü alırken, e, birebir işlem yapsın istiyorsak, e, şuraya nokta operatörümüzü koyuyorduk. Ax kare artı bx artı c dedik. Ve grafiğin nerede çizilmesini istiyorsak. Az önceki örnekte yazmamıştık ama eğer iki tane aks nesneniz varsa ve sizin çizdiğiniz grafiğin hangisinde gö- gözükmesini istiyorsanız, Axes nesneniz varsa Axes, burada diyorum ki grafiğim handles Axes bir. Birden fazla varsa, tek varsa sıkıntı yok ama birden fazla Axes nesneniz varsa grafiğin hangisinde gözükmesini istediğini bu şekilde ne yapmanız lazım? Belirtmeniz lazım. Plot x virgül y dedik. Grafiğimizi çizdirdik. Niye bunu yazıyoruz? Grafiğin hangi Axes nesnesinde gözükmesini istediğimizi belirtiriz. Evet, şimdi çalıştıralım. Kodumuzu yazdık. Şöyle şuradan da çalıştırabiliriz. Girdiğimiz A, ax kare artı bx artı c diyelim. Grafiği çiz dediğimizde ne yapacaktır? Bize bir parabol grafiği çizecektir. Girdiğimiz değerlere göre bir, bir parabol grafiği oluşturacak. Grafiği sil komutunu yazalım. View'den callback dedim. Burası bizim grafiği sileceğimiz alanımız. Yani kodumuzun çalışacağı yer. Az önce bir grafik, e, Axes nesnesini nasıl yönlendireceğimizi görmüştük. Şimdi ne yapıyorduk? Clear edeceğiz. Hangi Axes nesnesini silmek istiyorsak onu belirtiyoruz ve reset diyoruz. Çalıştıralım. Kodumuzu yazdık. Şöyle bir çalıştırırsak Grafiğimizi çizdi. Grafiğimizi temizledi. Bu şekilde işlemimizi yapmış olduk. Bu iki nesnemizin e, genel kullanımı bu şekilde arkadaşlar. E, bir sonraki derste e, diğer nesnelerimizi ile birlikte bu nesnelerimizi tekrar kullanacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.